Neler oluyor da gündem terörle mücadeleydi. TRT Haber Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Böken sordu,
Baktığımızda Kutuplaşmaları görüyoruz.
Siz de birazcık noktaya gelin.
AK Parti Kütahya Milletvekili İdris Bal cevapladı.
Şöyle ben açıkçası
Terörle mücadelede 30 yıldır kullanılan yöntemlerin başarısız olduğunu vurgulayan İdris Bal, yapılması gerekeni anlattı.
3-5 ya da 300-500 adını işte neyse onların orada bulunabilmesi için ne lazım? Yiyecek lazım, malzeme lazım. Yani para lazım.
Para lazım.
Kısacası resmi böyle görmez isek ve her birime yönelik, yani orada eleman devşirene, propaganda yapıcıya, uyuşturucu kaçakçılığı yapana, haraç toplayana, tüm bunları görüp tüm bunlara yönelik profesyonelce mücadele yapılmadıkça bu iş çözülemez. Kurt puslu havayı sever. Neden? Yapmak istediği işi kimsecikler görmeden yapabilmek için. İşte birileri onun için aman bu elimizden gitmesin diye bu örgüte sahip çıkmıştır ve çıkmaktadır. Yani dengeli bir mücadele yapmak gerekiyor. Yani ne demokratikleşme ne silahlı mücadele. İkisi de olmalıdır ama meselenin püf noktası şudur. Hangi tür çözüm olacaksa olsun güvenlik bir ön şarttır.
Bal, terör örgütünün üst yapısına dikkati çekti.
STK'da, siyasette, medyada, şurada ya da burada birisi örgütten aldığı emir ve talimata göre hareket ediyorsa bu tamamen terör çerçevesinin içindedir.
İdris Bal terörle mücadelede şeffaflık ve koordinasyonun özellikle altını çizdi.
Hani kol kırılır yen içinde kalır mantığı ilkel bir mantıktır. Bu mantık yanlış yapanlara, ihanet yapanlara hizmet eder. Doğru mantık, ahlaki mantık, bilimsel mantık şudur. Sepetin içindeki çürük elmaları, yumurtaları ayıklama mantığı doğru bir mantıktır. Velev ki benim kardeşim bile olsa yanlış yapıyor ise onu ne yapmam lazım? Uyarırım.
Programda öne çıkan bir diğer nokta birlik ve beraberlik vurgusu oldu. İdris Bal sorunların çözümü için Mehmet Akif vizyonunu önerdi.
Çözüm Mehmet Akif vizyonunda, Çanakkale ruhunda yatmaktadır. Mehmet Akif Ersoy benim milletim diyor. Hatta birkaç adım ileri gidiyor, benim ırkım diyor. Ama ne benim milletim derken, ne benim ırkım derken, ne göz renginden bahsediyor, ne kafatasını kastediyor. Ya neyi kastediyor? Ortak geçmişimizi, ortak inançlarımızı, kültürümüzü ve ideallerimizi kastediyor.
29 Ekim'de Ulus'ta yaşanan gerginlik ve alternatif cumhuriyet kutlamaları da masadaydı. İdris Bal, geçmişte darbelere bu süreçlerle zemin hazırlandığını hatırlattı.
Hiç kimsenin Cumhuriyeti sahiplenme, kendi tekelinde görme hakkı olamaz. Bu yaklaşım açıkçası ayrıştırıcı yaklaşım. Zaten korkulan da bu. Zaten bundan önce de bizi darbe sürecine götüren ve darbecileri haklı gösteren, yani tırnak içerisinde en azından yani zemin hazırlayan süreç hep böyle olmuştur.
Bu ayrışmalar diyorsun.